Osmanlı Türkçesi derslerinin üçüncüsünde birlikteyiz arkadaşlar. Bu derste öncelikle kaynaklardan bahsetmek istiyorum. Hangi kaynaklardan faydalanabiliriz? Hangi kaynaklar bizim öğrenmemizi hızlandırır? Bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk kaynağımız Osmanlı Türkçesi Kılavuzu 1. Bu kitabın ikincisi de mevcut arkadaşlar. Ancak Osmanlı Türkçesi Kılavuzu 1 kitabının özelliği yeni başlayanlar için Osmanlı Türkçesini kolaydan zora doğru anlatması. Kolaydan zora doğru anlatım çok önemlidir arkadaşlar bir şey öğrenirken. Çünkü eğitim bilimlerinde biliyorsunuz ki toplama, çıkarma, çarpma, bölme bilmeden matematikte türev, integral kimse size çözdüremez, öğretemez. Osmanlı Türkçesi Kılavuzu 1 kitabı da bizim ilk başta öğrenirken kolay öğrenmemizi sağlayacak tarzda dersler bu şekilde sırayla dizilmiş. Bundan faydalanmamız gerekiyor arkadaşlar. Mümkünse temin etmemiz gerekiyor. Maddi durumumuz yeterliyse, değilse bir şekilde hani PDF'ini bulmaya çalışın. İkinci kitabımıza geçelim. Osmanlı Türkçesine Giriş 1. Bu kitapta yine başlıca kaynaklarımızdan. Bu kitapta da dersler anlatılmış ancak bu kitapta şöyle bir problem var. Bu kitap kolaydan zora doğru gitmiyor arkadaşlar. Bu kitapta dersler biraz daha karışık anlatılmış. İşte aruz vezinlerinden bahsedilmiş. Yani biraz daha bu kitaptan öğrenmek biraz daha zor. Ancak metin kısmında bu kitaptan faydalanabilir. Metinler, orijinal metinler var. İçerisinde çok güzel, çok orijinal metinler var. Bu metinleri okumanız sizin için iyi olur. Okumaya çalışmanız. Dersleri tamamladıktan sonra yani okumayı artık yapabilecek kıvama geldikten sonra bu metinleri okumanızı tavsiye ediyorum. Bu kitabı da temin etmeye çalışın arkadaşlar. Malum şu an kitapların fiyatları çok pahalı ama Durumu olanlar temin etmeye çalışsın. Durumu olmayanlar da zaten dersler de sizi belli bir seviyeye getirecektir. Kolay değil arkadaşlar, yani bir kolaylık kolay olacak diyemem. Ama istikrarla, sabırla çalışarak Osmanlı Türkçemizi öğreneceğiz. Ecdadın dilini öğreneceğiz. Sabırla, istikrarla ve çalışarak üstesinden geleceğiz. Osmanlıca Türkçe Ansiklopedik Sözlük. Bu başlıca kaynaklarımızdan biri. Bu sözlük Osmanlı Türkçesi öğrenmeye başlayan, yeni başlayan arkadaşlar için olmazsa olmaz bir sözlük. Neden? Çünkü bu sözlükte birçok kelime var. Bu kelimelerin anlamları var. Özellikle Arapça ve Farsçadan Türkçe'ye geçmiş kelimeler ve tamlamaların, kelimelerin ve tamlamaların anlamları var. Yine arkasında bir dizin var. Bu dizin çok önemli arkadaşlar. Çünkü biz bazen kelimeleri okurken yanlış okuyabiliyoruz. Osmanlı Türkçesinde çünkü olmak ve ölmek kelimeleri örneğin aynı şekilde yazılıyor. Bunu cümlenin içerisinden ya da metnin içerisinden, bağlamdan çıkartıyoruz. O yüzden Osmanlı Türkçesi bir irfan dilidir aynı zamanda. Bu dizin bize okuduğumuz kelimeyi yanlış okumuş olabileceğimizi gösteriyor ve diğer okumalarını yapıyor. O yüzden bu sözlük çok çok önemli. Bu sözlüğü muhakkak edinin. Yine kitap fiyatları pahalı. Maddi durumu el verenler bunu alsın. Maddi durumu el vermeyenler için PDF'ini bulun. Yani bir şekilde temin edin arkadaşlar bu sözlüğü. Sözlük 20 yıllık bir emeğin ürünü. Diğer sözlüğümüz Kamus Türkiye. <clears throat> Bu biraz daha ileri seviye için. Çünkü bu sözlüğün özelliği kelimelerin ve açıklamaların her ikisinin de Osmanlıca olması. Yani Osmanlı Türkçesinin harfleriyle yazılmış olması. Yani sözlüğün içini açtığımız zaman bizim karşımıza kelime Osmanlıca yazılışı ve açıklaması Osmanlıca olacak. O yüzden bu sözlüğü de temin etmenizi tavsiye ederim.
Ve harekelere geçiyoruz. En son dersimizde harflerden bahsetmiştik önceki dersimizde. Yine harflerin başta, ortada ve sonda yazılışlarından bahsetmiştik. Şimdi de harekelerden bahsetmek istiyorum. Arapçada uzun ve kısa ünlüler bulunmaktadır. Bu ünlülerden kısa olanlar kelimelerin içerisinde yazılmamaktadır. Bu durum okuma güçlüğüne sebep olmaktadır. Bu karışıklığı giderebilmek için Arapçada hareke dediğimiz işaretler kullanılır. Arap olmayanların Kur'an'ı doğru okuması için ortaya çıkan bu işaretler zamandır. Hareke işaretleri, üstün işaretimiz şu şekilde, imleci şöyle getireyim. Arapçada fetha da deniyor. Ünsüz harfin üzerine konulduğunda ondan sonraki ünlünün A, E okunması gerektiğini bildirir. Ötre işareti, Arapça damme, şu şekilde yukarıda bir vav. Ünsüz harfin üzerine konulduğunda ondan sonraki ünlünün O, Ö, U, Ü okunması gerektiğini bildirir. Esre, Arapça kesre. Bu da fethanın yani üstünün alttan olana, altına konduğu zaman bu çizgi. Ünsüz harfin üzerine konulduğunda, yanlış yazmışım. Ünsüz harfin altına konulduğunda ondan sonraki ünlünün I, I okunması gerektiğini bildirir. Cezm, şu şekilde yuvarlak. Ünsüz harfin üzerine konulduğunda ondan sonra bir ünlünün okunulmaması gerektiğini bildirir. Tenvin, bu işaret üstün, esre ya da ötre ile birlikte kullanılır. Üstünlü tenvin, üstün bir çizgide arkadaşlar. Onun üzerine bir çizgi daha attığımız zaman üstünlü tenvin oluyor. Kelime sonunda üstün üzerine bir çizgi daha atılır ve an en okutur. Esreli tenvin. Esre bir çizgiydi. Burada esrenin altına bir çizgi daha attığımızda yine ın in okutması. Ötreli tenvin. Şu şekilde vav'ın altına bir çizgi atılıyor arkadaşlar burada. Kelime sonunda ötre altına bir çizgi daha atılır ve un ün okutur. Şimdi örneklere geçelim. Örnekler önemli. Şimdi kem. İlk kelimemiz, ilk hecemiz, ilk kelimemiz kem.
Kef üstünde bir çizgi var. Üstün ve mim. Gördüğünüz gibi E harfini belirtecek bir şey burada yazılmamış. Biz peki bunu nasıl E okuduk? Kef'in üstündeki üstün sayesinde. Peki mimin üstündeki ne? Mimin üstündeki cezm arkadaşlar. Yani mimden sonra bir ünlü okumayacağız anlamına geliyor. Kel. Yine kef, üstün, lam ve cezm. Kil yine aynı şekilde. Burada dikkat ettiyseniz esre var. Esre olduğu için I ya da i okumamız lazım aradaki harfi. Burada kef kullandığımız için i okumayı tercih ediyoruz. Lam arkadaşlar, lamın üstünde de bir cezm bulunmakta. Yine dikkat ettiyseniz kel, kil ve kül eğer harekeler olmazsa aynı şekilde yazılıyor. Peki biz bunu cümlenin içinde gördüğümüzde hangisini okuyacağız? Tabii ki de cümlenin anlamına göre kelimeyi doğru okumamız gerekiyor. Bağlamdan kopuk bir kelime olamaz. Hem kelimesi güzel e ve mimden oluşmakta. İşte burada dikkat etmemiz gereken yine üstün ve cezmin oluşu. Her kelimesi yine üstün ve cezimden oluşuyor. Heves kelimesi. Şimdi arkadaşlar burada önemli bir nokta var. Burada güzel e, vav ve sin harfleri var. Güzel e, tabii ki güzel e'nin üzerinde üstün olduğu için H'yi okuduk. Peki bu vav'ı biz aynı zamanda Osmanlı Türkçesinde O, Ö, U, Ü de okuyabiliyoruz. Peki bunu nasıl ayırt edeceğiz? İşte burada hareke devreye giriyor arkadaşlar. Güzel E'nin üstündeki üstün, vav'ın üstünde üstün olduğu için bunu V diye okuyorum. Heves. Buradaki de sin, sinden sonra bir ünlü harf okumayacağımızı gösteren cezm işareti var. Heves. Ter, yine T'nin üzerinde üstün, R'nin üzerinde cezm var. Ter diye okutuyor. Tiz, T'nin altında bir esre var. Bir de Z harfi var. Bunun da üstünde cezm var. Tiz şeklinde okutuyor. Burada töz ya da toz.
Töz, T'nin üzerinde bir ötre var. Z'nin üzerinde de bir cezm var. Töz, felsefi bir terim. Kendiliğinden var olan anlamı var. Peki bunu tozla okuyabildiğimiz için parantez içinde tozla yazdım. Peki töz ve tozu nasıl ayıracağız? Arkadaşlar ince harfler genelde T ile, kalın harfler ise T harfiyle yazılıyor. Ama bu bir yazı standardı oluşturmadığı için metinlerde T ile de T ile de karşımıza çıkabilir. Ama bunu ilk etapta tözle düşünmek lazım. Sonra yine cümlenin anlamına bakıp, metnin bağlamına bakıp, cümlenin bağlamına bakıp buna göre kelimeye karar vermemiz gerekiyor. Bazen kelimesi. Burada da B harfi üzerinde üstün var. Bu üstün hem E hem A okutabiliyordu malum. Ba ayında bir ba yaptık. Bu ayın harfi cezm. Üstünde cezm var. O yüzden bir sanki gırtlakta bir hançerede bir çıkan bir harf. Ben tabii çıkartamıyorum. Kusura bakmayın. Ba zen. Burada da dat harfi Z de okutuyor bu harf. D de okutur, Z de okutur. Ba zen. Sondaki N üstünlü tenvin. İki çizgi var. Bazen bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Metinlerde görürseniz zaten ne kadar çok okuma yaparsanız kelimelerin yazılışlarını da o kadar çabuk kavrarsınız. Daha doğru yazarsınız. Ne kadar yazma yaparsanız o kadar da bu aşamaları hızlı geçersiniz arkadaşlar. Bol bol yazarak çalışmayı tavsiye ediyorum. Yazarak çalışın. İlmun, ayın, ayımın, ayının i harfi okutmasını gösteren esre, lam harfi arkadaşlar. Bu da lam mimle bağlanmış. Ayın da lamla bağlanmış. Biliyorsunuz harfler bitişiyor. O yüzden başta, ortada ve sonda farklı görüntüler sergileyebilir. Lam sergiler daha doğrusu. Lam harfi üzerinde bir cezm var ve mim harfi var. Onun da üzerinde bir ötreli tenvin var. Burada ötreli tenvin olduğu için sonunu un diye okuyoruz. İlmun. Bazen de üstünlü tenvin vardı. En diye okuduk. Bazen ya da bazan şeklinde. Cehlin. Bakın ünlü harfi gösteren bir E harfi yok. Ama ne var? Üstün var. O yüzden cim harfini C şeklinde okuyup ceh diyoruz ve burada cezm. Daha sonra güzel E'den sonra cezm olduğu için burada bir ünlü okumuyoruz. Lam'dan sonra da burada esreli tenvin var. Cehlin şeklinde okuyoruz.
Şimdi birleşmeyen harfler. Bu harfler önemli. Bu harfler dışındaki bütün harfler Osmanlı Türkçesinde birleşiyor. Arapçada bazı harfler kendilerinden sonraki harfle birleşmezler. Bu harfler kelime ortasında ve sonunda yazıldıklarında kendilerinden önceki harfle bitişik yazılmalarına rağmen kendilerinden sonraki harflerle bitişmezler. Bu harfler vav, J, R, Z, pardon, Z, R, zel, dal ve elif harfleri. Bir de ne var? Lam elif var. Lam elifi buraya almadım. Çünkü lam elif harfi lam ve elif harfinden müteşekkil bir harf. Onun da sonu elif olduğu için yine eliften sonraki harf de birleşmediği için lam elif de birleşmiyor arkadaşlar. Bu şekilde düşünün. Bu harfler zaten başta, ortada ve sonda değişiklik göstermiyor arkadaşlar. Buradan da aklınıza gelebilir. Sadece birer bağlama çizgisi oluyor kendinden önce bir harf varsa. Zaten kendinden sonraki harfle birleşmiyor. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Üçüncü dersimizin sonuna geldik. Anlamadığınız yer varsa videoyu tekrar izleyin. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İnşallah faydam oluyordur. İnşallah bir şeyler öğrenebiliyorsunuzdur. Bir sonraki derste görüşmek üzere.